Merhaba, Deepak Chopra'nın Bolluk ve Bereket için 21 günlük meditasyon çalışmasının 4. gününe hoş geldiniz. Bugün konumuz saf bilinç. İsviçreli psikolog ve psikiyatrist Carl Gustav Jung, kolektif bilinç dışı terimini ortaya koymuştur. Bu terim, sahip olduğumuz inançların başkaları tarafından bize söylenenlere dayandığını ifade eder. Bu inançlar, cevaplarını dışarıda arayan kişinin yaşamın nasıl olması gerektiğine dair başkalarının tanımlarını doğru kabul etmesinden kaynaklanır. Yüksek benliğimizle tekrar bağlantıya geçtiğimizde, rehberlik için onun içine daldığımızda kendi hayatımızı ve kendimizi referans alarak yaşamaya başlarız. Dışsal mesajlardan ayrılmak ve bileşik alanın saf bilincinde yaşamak bizde bolluk anlayışı oluşturur. Çaba gösterdiğimizde sosyal koşullanma ve inançlarımızın etrafımızda sınırlı miktarda para veya fırsat olduğuna dair inancımızın bolluk algımızı nasıl şekillendirdiğini fark ederiz. Maddi zenginlik, sevgi, dostluk gibi kavramların hepsinin kıt kaynaklar gibi düşünülmesi, bu kaynakların sınırlı oldukları fikrini kabul etmemize yol açar. Eğer deneyimlerimiz böyle ise bu bolluk aldatıcı olabilir. Ancak saf bilinç tanımlandığında gerçek bolluk doğal bir olgudur. Saf bilinç, ruhsal alanda her şeyin potansiyelini barındıran, her şeyin ne olduğunu anlamamıza yardımcı olan saf bir potansiyeldir. Bu potansiyel kendi özünü referans alır, kendini geliştirir ve kendini düzenler. Bu alanda, şu anda kendinizi ve geleceğinizi seçen sizlersiniz. Şu anda neyi seçiyorsunuz? Kendi düşüncelerinize sessiz bir gözlemci olarak yaklaşın ve kalbinize sorun. Bunu bildiğinizde cevabınız netleşecektir. Kolektif bilinç zihninizin fiziksel dünyasında yer alırken, saf bilinç düşüncelerinizin arasındaki boşlukta var olur. Burada arzuladığınız, ihtiyaç duyduğunuz veya istediğiniz her şeyin sınırsızca çizildiği bir yer vardır. Bugün gerçek benliğinizle yüksek versiyonunuzu kucaklayın ve geçmişin sosyal koşullanmasından, fiziksel dünyaya dair ön yargılardan arının. Aşkın sessizliğinin saadetine karışarak evrensel akla dokunun.
Saf bilinçle ilgili bugün başkalarının düşünceleri, inançları ve algılarının bizi nasıl etkilediğini düşünmek için birkaç dakikanızı ayırın. Sonra bu durumu en yüksek vizyonunuzu yansıtan yeni bir senaryoya dönüştürün. Kendinize sorun, bu durumda neyi seçerim? Yeni hedeflerime ulaşmak için hangi seçimleri yapabilirim? Meditasyona geçmeden önce bugüne dair odaklandığımız düşünceyi gözden geçirelim. Şu andan itibaren daima sınırsız bolluğu hayatıma davet ediyorum. Şu andan itibaren daima sınırsız bolluğu hayatıma davet ediyorum. Şu andan itibaren daima sınırsız bolluğu hayatıma davet ediyorum. Lütfen rahat bir pozisyon bulun. Ellerinizi kucağınıza koyun ve gözlerinizi kapatın. İçinize dönün ve yüksek benliğinizle bağlantıya geçtiğiniz o içsel huzur bölgesine gidin. Tüm düşünceleri bir kenara bırakın ve nefesinizin içeri ve dışarı akışını gözlemlemeye başlayın. Her nefeste kendinize daha gevşemiş, daha rahatlamış ve daha huzurlu olma izni verin. Evet, şimdi yavaşça bugünün Sanskritçe mantrasını tanıtalım. Zihinsel olarak tekrarlayın ve zahmetsizce akışa bırakın. Aham Brahmasmi. Aham Brahmasmi. Aham Brahmasmi. Düşünceleriniz, vücudunuzdaki hisler ve çevredeki tüm sesler sizi rahatsız ederse sadece mantrayı zihninizden tekrar etmeye odaklanın. Aham Brahmasmi. Zamanı sizin için ben takip edeceğim. Şu anda mantrayı bırakma zamanınız geldiğinde yine bir zil sesi duyacaksınız. Siz tekrar etmeye devam edin. Aham Brahmasmi.
Hazır hissettiğinizde gözlerinizi nazikçe açın. Derin nefesler alın ve her nefeste gevşeyin, rahatlayın, huzurla dolun. Şimdi kendinize şefkatle sarılırken bugünkü odak düşüncemizi kendimize hatırlatalım. Şu andan itibaren daima sınırsız bolluğu hayatıma davet ediyorum. Şu andan itibaren daima sınırsız bolluğu hayatıma davet ediyorum. Şu andan itibaren daima sınırsız bolluğu hayatıma davet ediyorum. Kalbiniz huzur ve bollukla dolsun. Sevgimle.